Buraya gelmişken Bosch servisinin yanında bir tane B M W vardı. Ya yeni şu üç serisini görmedim görmedim dedim. Hemen geldik. Bak küçücük bir yer.
Beğendin mi?
Değişik duruyor.
Güzel duruyor.
Evet. Biraz bayağı bir albenili duruyor. Size biraz tanıtalım. Normalde şu farlarda lazer teknolojisi var ama bu L E D. İşte şu alttaki detaylar güzel. Bakın şuradan yine giriş normal arkası gözüküyor. Burada güzel bir kit var. Şöyle kapısını kapayım. Şimdi alıp çıkıp gezme zamanımız yok. Vaktimiz yok daha doğrusu. O yüzden şöyle bir göstereyim. Bayağı kocaman kocaman gözüküyor. Burası da Block M Ring. Şu dışından sonra içeri girelim değil mi? Üzerinde pilot sportlar var. Baksanız. Stoplar falan bir acayip duruyor ya. Bu üç yüz yirmi dizel zaten aynı makine, yüz doksan beygir. Ama bu X-Drive. Şurada da zaten belirtiyor. Burada çok hoş. Şöyle kısaca bir göstereyim. İlk defa görüyorum ben de canlı. Yine dijital ekranımız var. Güzel bir kombinasyon. Kahverengi. Şuraları ahşap gibi. Buraları güzel. Burada kocaman bir ekran. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Tamamen değiştirmişler. Tabii Almanca anlamadığımız için. Burada da off koymuşlar bakın. Devir saatine. Koltuklar falan çok şık. Kombinasyona bayıldım. Arkası nasıl? Hoppala. Şöyle oturayım. Yani bak baş mesafesi falan fena değil. Tabii ön koltuk bayağı geride. Ama yine de fena değil. Burada iki tane U S B, hatta U S B değil U S B C var. Yani en yeni nesil en hızlılarda. Arkada üçüncü bölge klimamız var. Harman Kardonlarımız var zaten. Donanım paketleri şunlar falan bayağı şık olmuş. Tasarım detayları, metayları nefis. Buralarda varmış şeyler. Bu yine B M W'nin klasik bardaklıkları. Bir de şöyle göstereyim.
Baksanıza. Şık değil mi ya? Vites bayağı değişmiş. Motor çalıştırma orada. Engine start stop. İşte kameralar, park asistanları, sürüş modları. Sürüş modlarını direkt tek parça olarak yapmışlar. Yani Sport, Comfort ya da Eco ayrı ayrı butonlarla çalışıyor. Burada yine dokunmatik algılayıcı sistem var. iDrive'ımız burada. Ama şu ahşaplar ve e, şu kronlardaki özellikle köşeli hatlar çok dikkatimi çekti. Otomobilin her yerinde. Bayağı bir krom kullanılmış. Vallahi ben bayağı beğendim. Çok güzel. Gelelim şimdi asıl konuya. Fiyatına. Şurada yazıyor. üç yirmi dizel. altmış üç bin iki yüz euro. kırk beş bin eurodan başlıyormuş. dokuz bin euroluk paket varmış. Şu ne abi? Sonderleistung. Şu Sonderleistung ne abi?
Buyur abi.
Şu ne Sonderleistung mu ne yazıyor?
Sonderausstattung şey e, donanım hani e, ekstra.
Sigorta falan mı? Ha, pakette paketin ekstrası.
He, ekstra.
Yani toplamda
yedi bin yedi yüz euroluk ekstra var bunda.
tamam.
Tabii e, e, para sorun değilse daha onunla bir on bin lira daha ekleyebilirsin rahatlıkla.
Tabii tabii doldukça dolar.
Tabii şimdi doldukça dolar.
Bu ne abi peki? Nasıl ödüyorsun bunu? dört yüz yirmi dokuz euro ayda mı diyor?
E, bu bir leasing teklifi. E, on bin euro ver diyor.
on bin euro ver diyor.
Ayda dört yüz yirmi dokuzu ayda ver diyor.
otuz altı ay dört yüz yirmi dokuz euro ver diyor. Senede on bin kilometre yap diyor.
Aynen öyle. Tabii bunu pazarlıkla bunu sıfıra da getirebilirsin.
Ha öyle mi?
Sıfır, sıfır ödeme yaparsın. yüzde on, yüzde on iki indirim yaparsın. Bu dört yüz yirmi dokuz olur. beş yüz, beş yüz elli falan olur. Ondan sonra hiç para vermeden binersin.
Herkes alabiliyor mu bunu?
Herkes alabilir.
Yani vatandaş olan herkes gelip
Yani herkes alıyor. Maaşı olan hesabına hesabına her ay düzenli bir para yatan herkes alabiliyor.
her ay düzenli para yatan, işler güzel. Ö T V, K D V hepsi içinde.
Her şey içinde. Her şey içinde.
Vallahi güzel olmuş abi.
Fiyat, fiyat çok beğendim.
Sen, sen beğendin değil mi? Aa, ızgaraya bak.
Son fiyat
Izgara da değişik. Bu açılıp kapanan bir zımbırtılar var herhalde.
ya. Aynen öyle. Ya şimdi bu son e, beşlik B M W'ye bakarsak ondaki teknik e, şu an bu arabada mesela beşlikte lazer ışığı, tamam bu arabada o donanım yok şu an e, ama istediğiniz zaman buna e, led e, yani zaten led doldurduğun zaman la, lazer heh.
Burada radarımız var. Yani bunu doldurduğun, doldurduğun zaman park asistanı bilmem nesiyle şu andaki bir beş serisinden daha donanımlı hale gelebiliyor.
Tabii lazer ışığı koyabiliyorsun beşlikte istesen, yani paraya para da harcamak istesen yok.
Bir de bundaki işte e, en önemli özel park sisteminde de bir yenilik yapıldı. Son elli metreyi aklında tutuyor.
Hı hı.
Yani nasıl beşlik, beşlik B M W veya yedilik B M W düz girip düz çıkabiliyor, kendi kendine park ediyor, o kadar.
Park asistanında değil mi? Kendi park etti.
Ama bu araba viraj da yapabiliyor ve istediğiniz kadar viraj da yapsanız herhangi bir, bir park yeri son elli metreyi aklında tutuyor.
Son elli metreye geri geliyor.
Bir düğmeyle son elli metreyi aynı şekilde de geri çıkıyor.
Bak bizim Mercedes'ten sevdiğimiz Distronic de var.
Tabii yeni iDrive, bundaki iDrive yeni yedi sistem.
Her şey var ha. Baksana ızgaralar falan.
Ee,
Bütün entertainment sistemi.
en yenisi.
Her yerde U S B C kodlamışlar.
Evet. Ee, gösterge tabii yeni sistem.
Yeni sistem.
Ama
Her şey yeni. Beğendin mi abi?
ben şahsen çok beğendim. Ve arabanın e, eski üçlük B M W yani aslında bence tartışılmaz kalite bakımından çok kötü bir arabaydı yani. Yani şöyle bir kötü bir araba. Arabanın kullanışı, e, süspansiyon, çalışı, yaptığı iş muazzam.
Her şeyi var. Teknik olarak hiçbir sıkıntı yok.
Teknik olarak sınıfının en üst aracı.
Albenisi yok değil mi?
Ama yok.
Mercedes'e göre kaybediyordu.
Yok.
Aynı şeyi ben de söylüyorum.
İçi, içi, e, içi. Ama bu arabayla yani şimdi başka ülkeleri bilemeyeceğim ama Almanya'da üçlük B M W e, satışlar hemen hemen neredeyse durdu.
Plastikleri biraz şey zaten yoğurt kapağı gibi.
E, Mercedes C'ye müşteri çok kaybetti. Çünkü her müşteri aynı sorun. Araba mükemmel, kalite hissi hiç yok. Ve B M W nihayet benim gözümde o işi de güzel bir hamle yaptı.
Güzel bir hamle yapmış. İçi çok güzel.
Ve içinin kalitesini bence gerçekten eski kasaya rağmen büyük bir adım yaptı.
Güzel.
Yani çok güzel bir araba. beş yirmi dizel eski motor, üç otuz i mesela yeni motor.
Hı hı.
Ee, beş otuz i Türkiye'de çok bilinen bir araba. O arabayı karşılaştırırsanız sesi falan hani e, üçlükte çok farklı.
Anladım.
İnanılmaz güzel bir ses vermişler arabaya. Ee, şimdi tabii zaten kasa hafifliğiyle de çok daha atik bir araba, çok daha hızlı bir araba ve arabaya da gerçekten bir kafa yormuşlar. O kadar tatlı bir ses vermişler ki dört silindir demeye bin şahit lazım.
İnşaat.
Çok güzel.
B M W o sesini de geri almış yani.
Getirmiş yani, çok güzel. Tamam, bir dört silindir gene altı değil ama çok güzel bir ses vermişler.
Bak biraz, biraz detaylarını göstereyim. Şu ayna mayna da çok güzel. Şu aradaki boşluk. Ben çok seviyorum bunu. Sunroof bayağı büyük. Yani cam tavan değil ama bayağı büyük bir sunroof var. Şuradaki detaylar falan çok güzel. Jantlar bayağı hoş duruyor. Bak Pilot Sport var zaten. Üzerinde iki yüz yirmi beş kırk beş on sekiz. Şık ya. Bir de bagajına bakalım. Bagaj yok.
Ya kilitlemiş.
Kilitlidir. Harman Kardonlarımız falan var donanım paketi olarak. Ben beğendim.
Türkiye'ye Eylül ayında geliyor. Ee, ben şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Önümüzdeki ay Nürburgring'e gideceğiz. Orada belki B M W'den bir tane test aracı isteyeceğim. Münih'ten geçerken en azından onu böyle adam gibi bir çekip e, size aktarmak isteyeceğim. Öyle bir arzum var. Hatta istedim. Cevap bekliyoruz. Bakalım. Bakalım nasip. Şimdilik bununla avunun.
Evet.
Eylül'de gelecek arabayı şimdiden şöyle bir sokakta görmüş olduk.
Tabii önceden bilseydik ben size ayarlardım. Bu da zaten test aracı. Ee, evet.
En kötü geliriz ya. Orası olmazsa buraya geliriz. Artık bir evimiz dağıldı.
Ayarlardık, te-, termini alırdık, bir tur atardınız. Onu artık bir dahakine.
Çok teşekkür ederiz. Almanya'dan haberlerimiz devam edecek. Bu arada gelmişken birkaç arabaya daha bakalım. Bakın burada beş serisi var. Yeni Station Wagon. Neymiş? Modeline bakalım. beş yirmi D Touring aynısı. altmış iki bin euro. Hemen yanında bir bir serisi var. Bu da bir yirmi i beş kapılı. Kaç euro? kırk bin euro. Bir tane daha var. Aynısı zaten kırk bin altı yüz altmış euro. Bu da zaten herhalde kendi kullandıkları otomobil. Şurada bir tane fena basık bir bizim arabanın basığı var. Baksana adam yerlere indirmiş. Bu da bizim vakumlu beş kasa station'ımız. Çok güzel araba ya.